Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a hamd, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salatü selam olsun. Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize, ölülerimize rahmet eylesin. Bizlere de sağlık, sıhhat, iman ve Kur'an selameti ihsan eylesin. Rızasına uygun işler yapıp rızasını elde ederek huzuruna varmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. İçinde bulunduğumuz şu mübarek Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda hayırlara vesile eyleyip dua ve niyazlarımızı da kabul eylesin. Değerli dostlar, kıymetli dinleyenler, Ramazan-ı Şerif bütün aşk ve heyecanıyla aramızdan akıp gitmeye devam ediyor. Elhamdülillah 15. gecesini geride bıraktık. Artık elveda dedi diyebileceğimiz Ramazan-ı Şerif'in bize veda edeceği günlere yaklaşmış bulunuyoruz. Ramazan-ı Şerif'in malum olduğu üzere başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluştur. Rahmet demek Allah'a karşı hiçbir suç işlememiş olan, hiçbir günah işlememiş olan kimsenin de ihtiyaç duyduğu bir şeydir. Eğer onun rahmeti olmasa ne gökten bir damla su yere iner ne de yerden bir ot gökyüzüne yükselebilir. Hepimiz onun rahmetiyle ayakta duruyoruz. Onun rahmetine muhtacız. Eğer varsa bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz hatalarımız, günahlarımız, onun içinde Cenab-ı Hakk'ın af ve mağfiretine muhtacız ki Ramazan-ı Şerif'in işte ikinci 10 günü Ya gaffâre zünûb fağfirli zünûbi diye ona yalvardığımız, ey günahları bağışlayan Allah'ım benim de günahlarımı bağışla diye yalvardığımız Ramazan-ı Şerif'in mağfiret günleri. Ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ramazan-ı Şerif'in gündüzünde ve gecesinde affedilmiş olan kimseler vardır. Her iftar saatinde gün boyunca elini açıp yalvarıp yakarıp bir satır Kur'an okuyup ya da elini açıp dua edip Allah'ın rahmetinden ve affından dileyen kimselerin sayısınca o iftar saatinde affedilenlerin sayısı kadar insan affedilir diyor. Ramazan-ı Şerif boyunca affedilen insanların sayısı kadar Ramazan'ın son gecesinde insanlar affedilir. Tıpkı Arafat günü, Arafat'ta toplanan insanların tamamının affedildiği gibi Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince insanlar o gün Cenab-ı Hakk'ın af, mağfiret ve rahmetine nail olurlar diyor. Mahiyetini tam olarak bilemesek de, anlayamasak da Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin dalga dalga, af ve mağfiretinin fevç fevç toplumun tüm kesimlerini içine alacak şekilde bizi kapsadığı ve kuşattığını görmekteyiz. İnşallah Ramazan-ı Şerif'in son 10 gecesine ulaştığımızda da Kadir Gecesi heyecanı bizi saracak. O Kadir Gecesi'ni araştırmak, Kadir Gecesi'nde tesadüf etmek maksadıyla her geceyi Kadir bileceğiz ve her geleni de Hızır bileceğiz şeklinde bir hayatımız, bir araştırmamız, bir gayretimiz olacak inşallah. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Ramazan-ı Şerif'in rahmetinden, bereketinden istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerif'te yapılması gereken Ramazan'a mahsus ibadetlerle ilgili Ramazan-ı Şerif'in baş tarafında kısaca değinmiştik. Ancak zekat bahsinin de son kısmında yer alan yine fıtır sadakası konusunu tekrar sizlerle paylaşmak istiyoruz. Fıtır sadakası Ramazan'a mahsus bir ibadettir ve vaciptir. Hanefi mezhebinde farzla vacip arasında ince bir ayrım gözetilmiştir, söz konusudur. Ancak vacip demek Hanefi mezhebinin dışındaki diğer üç mezhebe göre de farz demektir. Yani terk edildiğinde günah kazanılacak, terk edilmesi doğru olmayan ibadetler demektir. Farz kadar kati olmadığı için onun vücub sebebi farz kadar kati olmadığı için delili ona farz diyememiş Hanefi alimlerimiz. Ancak vacip denildiğinde diğer üç mezhepte, Hanefi mezhebinin dışındaki diğer üç mezhepte farz anlaşılır. Ne demektir? Yani ister farz olsun, ister Hanefilere göre vacip olsun, terk edildiğinde günah kazanılacak bir şeydir. Onun için asla terk etmememiz gereken ve Ramazan'a mahsus olan bir ibadet olduğu için de sayılı fırsat olarak görüp bu hususu iyice öğrenip ona göre bu ibadeti eda etmeye çalışmak gerekmektedir. Fıtır sadakası zekatla yükümlü olan her kimsenin mutlaka fıtır sadakasını da vermesi gerekir. Her bir kişinin aile fertleri adına bir fitre, yani bugün için onun ölçüleri de fıkıh kitaplarımızda ayrı ayrı belirtilmiş. İşte buğdaydan, arpadan, üzümden ve hurmadan olmak üzere en az miktarları belirtilmiş. En çoğuna sınır konulmamıştır. Ortalama bugün için onları ortalama bir hesaba tabi tutarak belirlenmiş olan bir fitre miktarı vardır ki bu kimi alimlerimize göre, günümüz muasır alimlerimize göre bu fitre miktarının çok yüksek hesaplandığı ifade edilmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığımızın o ortak nisap miktarlarının bir ortalamasını alarak belirlemiş olduğu bu yılki nisap miktarı 27 TL mesela.
Bunun çok yüksek olduğunu ifade eden günümüz alimleri vardır. Ancak Diyanet İşleri Başkanlığımız fakirlerin menfaatine ve maslahatına olacak şekilde bunun ortalama bir hesap yapılmak suretiyle, yani arpadan, buğdaydan, üzümden ve hurmadan hesap edildiğinde ortalama bir fiyatın bir kişinin bir günde sabah ve akşam olmak üzere karnını doyurabileceği asgari tutarı ortalama olarak hesap etmek suretiyle en düşük miktarı bu şekilde belirtiyorlar. Ancak fıkıh kitaplarımızda bunun daha aşağısında miktarlar ifade edilmiştir. Bunu da söylememiz icap eder. Buğdaydan, arpadan, sadece arpadan hesap edilirse, sadece buğdaydan hesap edilirse, bunun daha altında bir miktarın, meblağın verilmesi de fıtır sadakası olarak verilmesinin de caiz olabileceğini ifade etmemiz gerekir. Ama Ramazan zekat bahsinin başından beri hemen hemen her videoda söylediğim bir şey var ki, bir kimse bu ibadeti yapmaya kendini çok arzu ediyor. İlla ben de gücüm nispetinde bu fıtır sadakasını vereyim istiyor ve veriyorsa kendini fıtır sadakası almaktan mahrum ediyor ya da zekat almaktan mahrum ediyor. Ve fıtır sadakası vermiş olduğu için de üzerine kurban da vacip oluyor. Bunu iyi anlaması gerekir. Yani hiç kimse mahrum kalmasın. Bu ibadeti yerine getirmekte, bunun sevabını elde etmekte herkes yerine getirsin diye fitre miktarını düşük tutup herkes bu ibadeti yerine getirmesini teşvik ettiğimizde başka sonuçlar da doğuruyor. Bir kimse zar zor geçiniyorsa, zaten sabit bir geliri olmadığı için kolaylıkla bu fitre sadakasını veremiyorsa, ortalama meblağ üzerinden belirlenmiş olan miktardaki fitreyi veremiyorsa, daha düşüğünü vereyim dediğinde işte başka sonuçlar doğurmuş oluyor. Kurban kesmesi gerekiyor. Kurbanı da üzerine vacip olmuş oluyor. Daha sonrasında da hem fitre sadakası almaktan hem de zekat kabul etmekten kendini de mahrum etmiş oluyor. İnsanların ibadete olan düşkünlükleri çok güzel bir şey, yadırganmaz. Ancak daha sonrasında terettüp edecek olan ahkamı bilerek bunu yaparlarsa ziyan yok. Ben zar zor geçiniyorum, fıtır sadakasını da vermek istiyorum. Zar zor yine elimdeki imkanlarla kurbanımı da kesebilirim elhamdülillah diyebiliyorsa, gönül rahatlığıyla bunları yapabiliyorsa yapsın. Çok güzel bir şey ama sonuçta da daha sonrasında fıtır sadakası almaya, zekat kabul etmeye de kendisini kapatması gerekir. Bu sonuçları iyi bilmesi gerekir.
Fitre ne zaman verilir? Bayram namazının birinci günü tan yeri ağardıktan sonra, yani imsak vakti başladıktan sonra fıtır sadakasının verilmesinin vakti o zaman başlar. Bayram içerisinde verilir. Ancak alimlerimizin büyük çoğunluğuna göre bayram namazından önce de verilebilir. İnsanların neticede bayram hazırlığı yapma niyetiyle, maksadıyla verdiğimiz için önceden de verilebilir. Eğer bayram günleri içerisinde verilmemişse fıtır sadakası, bu ibadeti bayram günleri içerisinde unutmak veya benzeri sebeplerle verememişlerse önümüzdeki yılın sonuna kadar bu fitre sadakasını kaza olarak, eda değil de kaza olarak üzerlerinden çıkarmak suretiyle bunu yerine getirmeleri gerekir. Çünkü vacip bir ibadetin edası vacip olduğunda kazası da vaciptir. Dolayısıyla vakti geçmiş olsa da, eda olan vakti geçmiş olsa da yıl içerisinde bu sadakayı vermeleri gerekir. Fıtır sadakasının önemi dediğimiz gibi Ramazan sonunda ulaşmış olduğumuz bayramın gönül huzuru içerisinde hep birlikte rahat bir şekilde yapabilmenin kastedilmesi sebebiyledir ki işte en azından bayram harçlığı dediğimiz harçlıksız kimse kalmasın. Çoluk çocuğuna karşı kimse mahcup olmasın. Çoluk çocuğun da her birinin elinde kendine yetesiye ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir harçlık olsun diye akıl baliğ olma şartı olmaksızın ev halkının tamamının, yani yeni doğan bebekten tutun işte evde çalışamayan yaşlı acuz kimselere kadar o evin bakım ve maişet geçim yükümlülüğünü üstlenmiş kişi tarafından, eğer varsa tabii imkan, imkanı yoksa kimse sorumlu değil. İmkanı varsa o evin sorumluluğunu üstlenmiş olan kimse tarafından bütün ev halkının, şahısların sayısı kadar o fitre sadakasının verilmesi, dağıtılması gerekir. Fitre sadakasının her bir fitrenin ayrı ayrı kişilere verilebileceği gibi birkaç fitrenin bir kişiye verilebilmesi de caizdir. Fitre verilebilecek kimseler de yine zekat almaya malik olan kimseler de sayılan sınıflarda fakirler, yoksullar, ondan sonra kimsesizler, acizler, çalışamayacak durumda olan kimselerle birlikte zekattan farklı olarak fitre sadakası gayrimüslimlere de verilebilir. Bu önemli bir farktır. Yani aynı toplum içerisinde yaşadığımız insanlarla hep birlikte bayram ettiğimiz o günlerde boynu bükük hiç kimsenin kalmaması maksadıyla Gayrimüslim de olsalar komşularımızla, yakınlarımızla, etrafımızdaki insanlarla bu fitre sadakasını paylaşabilir ve onlara da bundan bir hak tanıyabiliriz. Evet, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Rabbim inşallah hayırlısıyla bayrama kavuşmayı nasip eylesin.